Münafıkı anlamak için şeytanı iyi anlamak lazım.
İnşallah.
Şeytanın birebir kopyasıdır münafık. Yani ona e, akılcı bakmak lazım. Mesela münafığa baktığımızda e, bu adamı biz teşhis edelim dediğimizde şeytanla ilgili ayetlere bakacağız. Şeytanın ana özelliği ne? Haşa Allah olmak istiyor şeytan.
Haşa, evet.
Haşa haşa Allah'ı beğenmiyor.
Haşa, evet.
Yani ben daha akıllıyım, daha isabetli düşünüyorum. Mesela çok ilkel bir mantığa sahip ama yani hikmet gözüyle, ledün gözüyle bakmadığı için çok ahmakça kararlar veriyor. Mesela bakın mantığının ilkelliğine bakın. Diyor ki ben diyor ateşten yaratıldım. İnsanları topraktan yarattım diyor. Dolayısıyla haşa mantıksız karar veriyorsun diyor Allah'a.
Haşa, evet.
Onlar bana secde etsin, ben niye ona secde edeyim diyor. Yani tam ahmak. Ee, ledün gözüyle, derinlik gözüyle olaya bakmıyor. Ve ta baştan bir kere Allah hakkında bir karar vermiş o. Yani Allah'a karşı tavır almış. Allah'tan büyük olma kararı almış. Kendisi Allah olmak istiyor. Ee, Allah da buna imkan veriyor Cenab-ı Allah. Yani imtihanın e, zeminini iyi oluşturacağı için, yani iyi değil de yani makul oluşturacağı için. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Yani çünkü ona hakikaten ihtiyaç var imtihanın oluşması için. Ee, hemen münasebetsizliklerini ve deliliğini insanlara da yaymaya başlıyor. Mesela Hazreti Adem'e de. Şimdi Adem'e haşa sen Allah'tan daha büyüksün demek istemiyor. Enaniyeti daha büyük olduğu için onun.
Evet.
İnşallah hocam.
Haşa Allah olmak isteyen kendisi. Ama onu kendi etkisi altına almak için onun zaafı ne olabilir diyor, düşünüyor. Ya benim zaaf, mesela kendinden bakıyor. Kendi zaafı nedir? Mülk sahibi olmak, mal sahibi olmak, rahat etmek ve sonsuza kadar yaşamak.
İnşallah.
Şimdi haşa Allah'tan da şüphe ediyor. Yani acaba sonsuza kadar yaşatacak mı? Yani sonsuza kadar imkan verecek mi gibisinden şüphesi var. Onu Hazreti Adem'e yansıtıyor.
Evet.
Diyor ki sana diyor sonsuzluğun sırrını vereyim mi? Sonsuzluğun e, yolunu sana göstereyim mi diyor. Sonsuz olmanın yolunu diyor. Birden Hazreti Adem'in aklına şüphe düşürüyor. Halbuki Allah zaten onu yaşatacak. Orada Allah'a güvenmesi gerekiyor Adem. Zelle peygamber hatasından zelle denir. Zellede bulunuyor ve adama uyuyor.
Evet.
Onun dediğine uyuyor. Yani. Mesela münafık ilk aşamada onu kendine e, bir adım attırmış oluyor. Yani o tabii ikinci, üçüncü, dördüncü aşamaları vardı ama Allah e, o aşamada Hazreti Adem'i kurtarıyor. Yoksa şeytan onun peşini bırakmazdı. Yani bir tek ondan bırakmazdı. Yani o, o yedirtirdi, o, ondan kalmaz o.
İnşallah hocam. İnşallah.
O ekip olmak istiyor. Melekleri haşa hiç önemli görmüyor. <laughs> Yani onlar zaten e,
Haşa, evet.
hiç e, önemli görmesinin nedeni şu, Adem'e secde diyor onlar. Hazreti Adem'e secde diyor. Zaten onların kaybettiği kanaatinde o
İnşallah hocam.
Evet hocam.
yönde. Yani gurur ve kibir ve enaniyet ve büyüklük hissi olduğu için onların o vasfını zaten kaybettiğini düşünüyor. Yani büyüklük falan onlara hiç dokunmuyor.
Evet hocam.
<laughs> Sadece Adem'e. Adem'i de Allah'ın ona değer vermesinden dolayı ona şey yapıyor. Öfkeleniyor.
Evet.
Yani onu da istemiyor.
İnşallah.
Ona da o şey. Sadece kendisine önem verilmesi istiyor. Onun için Allah insanları önemli görür. Yani meleklerden daha önemli görür.
İnşallah hocam.
Daha çok değerlidir yani inşallah. E, tabii onlar da değerlidir ama o insanları Allah daha değerli görür inşallah. Tabii anlatılabilmesi için bu cümleleri seçiyorum yani. Tabii bu Türkçe tam bazen uygun olmuyor ama e, anlatabilmek için
Estağfurullah. İnşallah hocam.
İnşallah hocam.
teşbihte inşallah hata olmaz, Allah affetsin.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Ee, bir de şeytan Allah'a karşı sanki böyle gizliden seviyormuş da gizliden saygı duyuyormuş da belli etmek istemiyormuş gibi böyle tam böyle sapık karakteri yani.
Evet.
Diyor ki ben diyor Allah'tan korkarım diyor. Çok hayret edici bir şey. E madem korkuyorsun niye psikopatta yapıyorsun yani? Değil mi? Çok anormal bir tavrı var.
Evet hocam.
<clears throat> Bir de e, deliliğinin gereği olarak mesela cehennemi göze alıyor. Cehenneme gideceğini bile bile bunu yapıyor. Yani o kadar hırslı, o kadar azgın.
Evet.
Hani var ya psikopat tipler olur, gider kafasını duvarlara vurur, gider kendini yakar. Manyaktır yani. Her şeyi göze alır. Dersin, mesela cehennemde sonsuza kadar yanarsın diyorsun, yanayım diyor.
Evet.
Bu tarz manyaktır e, şeytan.
İnşallah hocam.
Ya münafık da bu tarz manyaktır. Yani bilir fakat buna rağmen yapar. Aynısıdır, tıpkısıdır. Hani böyle manyak filmlerinde falan olur ya böyle bu tipler. Yani şeytanı manyak filmlerinde insanlar bilinçaltında bildikleri için filmlerde onlar göstertirler, o tip şeyler yaparlar.
Evet hocam.
Bakın sonsuza kadar cehennemde kalmayı göze alacak kadar azgın. Ama orada da insanlara sükse yapıyor. Diyor ki kendince ben Allah'a iman ediyorum diyor. Allah'tan korkuyorum ve ben sizi öyle teşvik etmedim diyor. Onları aşağılıyor orada kendince. Bakın yine orada enaniyet yapıyor.
Evet, evet.
<laughs> Yani kafayı enaniyete taktı ya. Ben sizi sadece çağırdım diyor. Siz diyor o kadar düşüncesizsiniz ki, o kadar akılsızsınız ki. Ve sadece çağrım yetti diyor. Gittiniz sapık oldunuz diyor. Anormal oldunuz. Ben size böyle bir şey dedim mi diyor. Gidip böyle bir şey yapın.
Evet.
Demedim diyor. Evet. Ama dolayısıyla çok akılsızsınız. Ben sizden daha akıllıyım. Bak burada da akıllıyım diyor.
Evet.
<laughs> Anlaşıldı mı? Yani derdi güne enaniyet. Büyüklük hissi. Cehennemde yanma hiç önemli değil diyor. Yanayım diyor. Ve sonsuza kadar Allah'a karşı dik başlı şeytan.
Evet.
Yani psikopat, manyak.
Evet.
Onun için diyor ya Cenab-ı Allah, pişmanlıklarını gizlerler diyor cehennemde. Mine diyor ki cehennemde vazgeçiyor seni. Vazgeçmiyor. Yani sonsuza kadar vazgeçmiyor adam. Manyak yani.
Evet inşallah.
<laughs> Allah onu öyle yaratmış. Yani insan hep değil mi, pişmanlık duyduklarını zannediyor.
İnşallah.
Yani.
Evet hocam.
Hatta diyor göz ucuyla bakar diyor pişmanlığına gizlerken. Ena, yine enaniyetten.
İnşallah.
Enaniyete devam ediyor.